Sistematik duyarsızlaştırma, temelleri Watson tarafından atılmış bir yöntem olarak da bin dokuz yüz ellilerde Wolf tarafından geliştirilmiştir. Yöntemin temel amacı korku ve kaygının yerine gevşemenin sağlanmasıdır. Burada sistematik bir duyarsızlaştırmadan bahsediyor. Yani korkunun veya kaygının üzerine adım adım gitmekten bahsediyor. Bunun için de üç aşama koymuşlar. Birincisi gevşemeyi öğrenmek. İkincisi korku ya da kaygı hiyerarşisi oluşturmak. Ee, şu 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 adımları gerçekleştireyim diye. Sonra da canlandırmak ve gevşemek şeklinde sistematik duyarsızlaştırma uygulanıyor. Maruz bırakma, kişinin korku veya kaygı duyduğu durumla karşı karşıya bırakılmasıdır. Karşıt koşullama, var olan tepkiyi tersine çevirmedir. Mesela matematikten nefret eden öğrencinin yeni gelen öğretmenle birlikte matematiği sevmeye başlaması. Ve itici uyarıcıya koşullama. Ee, burada da istenilen bir durumun istenilmeyen bir durumla birleştirilerek vazgeçirmeye çalışma yöntemi vardır. Mesela tırnağını yiyen çocuğun tırnağına oje sürülmesi ya da sigara paketlerinin üzerindeki o kötü resimler.